Önemli bir not. Hergün boş mideye sarımsak yiyince neler olduğunu bir bir anlatacağız. Ama baştan söylemekte yarar var. Eğer tansiyon, kolesterol, gastrit, ülser gibi ciddi bir rahatsızlığınız varsa böyle bir uygulamayı hayatınıza geçirmeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Onun önerileri doğrultusunda hareket edin. Unutmayın, her yöntem herkeste aynı etkiyi göstermez ve sağlık ihmale gelmez. Tansiyonun dengelenmesine yardımcı oluyor. Araştırmalara göre sarımsak tansiyonun dengelenmesinde oldukça önemli etkiler gösteriyor. Bu nedenle aşırıya kaçmadan günde bir diş kadar sarımsak yemek tansiyonun normal seviyelerde seyretmesine olanak sağlıyor. Kanın pıhtılaşma riskini azaltıyor. Sarımsakta bulunan yararlı maddeler kanın incelmesini sağlıyor ve trombositlerin birbirine yapışmasını önleyerek pıhtılaşmasının önüne geçiyor. Bu yüzden düzenli ve ölçülü bir şekilde sarımsak tüketmek kanın düzenli bir şekilde akmasını sağlıyor ve bu sayede kalp ve damar hastalığını ortadan kaldırıyor. Vücutta var olan iltihapların hızlıca iyileşmesini sağlıyor. Sarımsak doğal antibiyotik olarak anılıyorsa boşuna değil. Boğazda oluşan iltihaplanmalardan tutun da kulak içi iltihabına kadar vücudun dört bir yanında oluşan iltihapların daha hızlı bir şekilde geçmesine destek oluyor. İltihapların iyileşmesini hızlandırdığından birçok deri rahatsızlığına yakalanma riskini azaltıyor. İltihapları hızlıca geçirmekle kalmayan sarımsak, mantar gibi deri hastalıklarına karşı da vücudu koruyor. Harici kullanımlarında bu hastalıkların daha hızlı geçmesinde büyük rol oynuyor. Bağışıklık sistemini güçlendirerek grip, nezle, soğuk algınlığı gibi hastalıklardan koruyor. Sarımsağın antiviral ve antibakteriyel etkiler gösterdiğini sanıyoruz ki artık bilmeyen kalmadı. İşte bu özellikleri sayesinde vücuda virüs ya da bakterilerin girmesine elinden geldiğince engel olan sarımsak, vücuda çoktan girmiş olan bu zararlı maddeleri vücuttan hızlıca uzaklaştırma konusunda uzman. Çeşitli kanser türlerine yakalanma riskini azaltıyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmede oldukça başarılı destekçilerden olan sarımsak, sadece soğuk algınlığı gibi nispeten basit sayılabilecek hastalıklarla da sınırlamıyor yeteneklerini. Antioksidan özelliğinden destek alarak kanserli hücrelerin de oluşumunu, var olanlarınsa büyüyüp yayılmasını olabildiğince geciktiriyor. Bu sayede vücudumuzu çeşitli kanser türlerine yakalanmaktan koruyor. Sinir sisteminin düzenli olarak çalışmasına destek oluyor. Sinir ve stresten uzak durmamıza destek oluyor. Kötü kolesterol seviyesinin düşmesinde önemli rol oynuyor. Tıpkı kolesterol gibi trigliserit yüksekliği olanlara da çare oluyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.